Günaydın sevgili arkadaşlar. Merhabalar. Öncelikle o çok istediğiniz yağ yakıcı Türk kahvesinin tarifini vereceğim. Aslında Türk kahvesi de değil, sütlü Türk kahvesi diyeyim. Öyle söyleyeyim. Sadece içine ekstradan 2 adet farklı malzemeler koyacağız. O zaman hemen tarifimize geçelim. Öncelikle bir bardağı, bir kupa dolusu sütümüzü cezvemize aktarıyoruz ve ocağımızın altını açıyoruz. Tabii Johnson izin verirse buna.
E, F, G.
Evet. Isınmaya başlarken o sırada Türk kahvemizi koyuyoruz. Normal Türk kahvesi, sütlü Türk kahvesi yapılıyormuşçasına yapıyoruz arkadaşlar. İlk önce birazcık ben bunu karıştıracağım içerisinde. Bir tatlı kaşığı Türk kahvesi kullandık. Birazcık yoğunluğu size bağlı. Birazcık daha Türk kahvesi atabilirsiniz. Yani bu bana az olur, Türk kahvesi çok az derseniz, yoğun olsun istiyorsanız 2 tatlı kaşığı Türk kahvesi de koyabilirsiniz arkadaşlar. Kanun yok, illa şu kadar koyacağız, bu kadar koyacağız diye. Ben daha önceki verdiğim tarifi arkadaşlara 1 çay kaşığı kakao demiştim ama eğer içebiliyorlarsa 1 tatlı kaşığı koy. Eğer 1 tatlı kaşığı kakao konulursa daha da etkili oluyor. Ama ilk başta tadını beğenmeyip alışamam diyorsanız 1 çay kaşığı kakao ile başlayabilirsiniz. Ama en sonki şey 1 tatlı kaşığına kadar. Kakaoyu ekledikten sonra tarçınını koyacağım. İyice şeyde erimesini sağlıyorum. Şimdi tarçınını da ekleyebilirim. 1 çay kaşığı da tarçın koyuyorum. Fazla koymuyorum. Çok güzel bir tadı olmuyor ilk etapta ama dediğim gibi ilk başta 1 çay kaşığı kakao ve 1 çay kaşığı tarçınla kendinize alıştırırsanız eğer, ondan sonra tabii ki kakaosunu 1 tatlı kaşığıyla devam ettirebiliyorsunuz. O zaman içebiliyorsunuz. Kakao biraz daha acımtırak yapıyor. Zaten Türk kahvesine şeker atmıyoruz. Onun da ekstra bir acılığı oluyor. Ama çok etkili bir çözüm arkadaşlar. Özellikle göbek ve basen çevresindeki yağlar için öneriyorum bunu. Hemen kısa alıyorum birazcık. İyice erimesini sağlayacağım. Tabii taşırmadan.
Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki süt, normal süt tükettiğinizde 5 saat kadar sizi tok tutma özelliğine sahip. Tarçın deseniz tatlı isteğinizi kesiyor, iştah kapatıyor ve tatlı isteğini sıfırlıyor. Kakao da yağ yakıyor. Bunun üçünün karışımı da çok etkili bir kahve oluyor. Hem aromalı hem daha memnun kalacağınız bir kahve. Ben şimdi müptelası oldum. İster istemez içiyorum. Bir sabah bir de akşam içiyorsunuz arkadaşlar bunu. Dileyen bir defa da içebilir. Dediğim gibi öyle bir kanunu yok, illa şu günde şu kadar tüketeceğim, bu kadar tüketeceğim diye. Ama tabii ki iki kere tükettiğinizde daha etkili olacaktır. Onu da belirtmek isterim. Ben sabah kahvaltıdan sonra içiyorum. Aç karnına içenler de oluyor eğer böyle kahveyle güne başlamak istiyorsanız. Akşam da yemeklerden sonra ben bir şey yemediğim için artık dikkat ediyorum ister istemez. Acıktığım zaman veyahut ne bileyim böyle canım bir şeyler içmek istediği zaman direkt bunu yapıp içiyorum. Sonrasında zaten hiçbir şekilde acıkma olmuyor. O da sizi tok tutuyor zaten. Evet arkadaşlar, kaynamaya başlamıştı zaten. İyice içinde gördüğünüz gibi hiçbir şey kalmadı. İyice eridi hepsi, bütünleşti. Şimdi bardağımıza koyabiliriz. Şöyle göstereyim. İyice fokurduyor. Göbek atmaya başladı. Evet, hazır. Şimdi bardağımıza koyuyoruz. Ne eksik ne fazla. Olduğu gibi içini de alıyor. Evet. Size sunumlu bir şekilde Türk hazır kahvemizi içebiliriz artık. Hepimize afiyet olsun.